Bayramlar Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmete olan hediyeleridir. Bu bayramları en iyi bir şekilde sevinç içinde, kardeşlik içinde, muhabbet içinde geçirmemiz gerekmektedir. Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu tavsiyelerde bizlere bulunmuştur. Tabi bir Müslüman bayramı nasıl geçirmesi lazım? İlk olarak bir Müslüman sabah uyanır uyanmaz ilk yapacağı işlerden bir tanesi sabah namazını kılıp sabah namazından sonra özellikle bayram namazına iştirak etmek gerekir. Bayram namazında bayram tekbirlerine de iştirak etmek, o ruhu da cemaatle beraber, Müslümanlarla beraber yaşamak lazımdır. Hatta Müslüman kardeşlerimize tavsiyemizdir ki küçük çocuklarını da bayram namazında yanlarına alıp çocuklarını da götürmeleri, hatta bayanların bile namaz kılacağı yerler varsa onları da kendileriyle beraber götürmeleri en güzel olandır. Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam döneminde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bayramları, bayram namazlarını açık alanlarda kılar, çocukları, yaşlıları, hatta mazeret sahibi kadınları da getirirler. Onlar da bayrama müşahede eder, bayrama şahit olurlar o namaza. Bu nedenle Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine binaen bizler de kendimizle beraber bütün aile fertlerimizi bayrama iştirak ettirip bayramı hep beraber yaşamamız lazımdır. Daha sonra tabii bizim buralarda örf olmuştur ki kişiler ne yaparlar? Bayram namazından sonra kendi akrabalarının mezarlıklarına gider, akrabalarını hatırlarlar, ölmüşlerini hatırlar, onlara dualar ederler, onlara fatihalar okurlar. Bu şekilde bayramlarının bir kısmını geçirirler. Bunu yaptıktan sonra aslında en önemli şeylerden biri anne ve babamıza gitmek. Mezarlıktan hemen sonra anne babamıza gidip anne babamızın bayramını kutlayıp onların ellerinden öpmek ve onların dualarını almak en önemli hususlardan bir tanesidir. Ardından bayram için akraba ziyareti, özellikle akrabalarımızı ihmal etmememiz lazım. Elimizden geldiğince akrabalarımızı direkt olarak ziyarete gitmemiz lazım. Çünkü bakın Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmaktadır. Men ahabbe en yubsate lehu fi rizqihi ve yunse'e lehu fi eserihi felyesil rahime. Kim ömrünün uzaması ve rızkının genişlemesini isterse akraba ziyareti yapsın diye buyurmaktadır. Özellikle bu bayramda akrabalarımızı ziyaret edelim. Daha sonra komşularımızla da aynı şekilde bayramlaşalım, komşularımıza da gidelim. Çünkü komşularımız da önemlidir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmaktadır. Mazale Cibrilu yusini bil cari hatta zanentu ennehu seyuverrisuhu. Cibril öyle bir bana komşu haklarından bahsetti ki ta hatta ben dedim ki komşuyu komşuya neredeyse Allahu Teala mirasçı kılacak diye bu şekilde dedim diye Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyurmaktadır.
Ardından özellikle yaşlılarımızı ihmal etmemiz lazım. Bayramda yaşlılarımıza gidip onlara kıymet verip onlara değer vermemiz lazım. Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bakın hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmaktadır. Ma ekreme şabun şeyhen lisinnihi illa kayyadallahu men yukrimhu inde sinnih. Bir genç yaşlıya yaşından dolayı hürmet etmez ki illa Allahu Teala o da yaşlandığı zaman ona hürmet edecek birileri ne yapar? Ona hürmet edecek birilerini getirir diye Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu şekliyle buyurmaktadır. Daha sonra özellikle dikkat etmemiz gereken noktalardan biri bayram gününde küskünlerin barışması. Çünkü Rabbimiz ayet-i kerimede buyuruyorlar: İnnemel mu'minune ihve. Ancak müminler kardeştir. Kardeş olan bu müminlerin bayramda, Müslümanların sevinç gününde, Müslümanların muhabbet edeceği, kardeşleşeceği günde küskün olmaları caiz olmayan bir şeydir. Hatta Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şeriflerinde buyurmaktadır. Bir Müslümanın bir Müslümana 3 günden fazla küs kalması caiz değildir, helal değildir diye Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyurmaktadır. Yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şeriflerinde buyurmaktadır. Birbirinize sırtınızı dönmeyiniz, birbirinizle ilişkinizi kesmeyiniz ve birbirinize küs olmayınız diye ey Allah'ın kulları diye Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu şekilde buyurmaktadır. Ve yine bayramlarda unutmamamız gereken hususlardan bir tanesi çocuklarımızı sevindirmek, onlara ikramlarda bulunmak. Özellikle çocukların bayramı en iyi bir şekilde yaşamasını sağlayıp onlara elimizden geldiğince de ikramlarda bulunmak. Bir de hastalarımızı da aslında bayram gününde unutmamamız lazım. Bayram gününde hasta ziyaretlerimizi de yapalım, hastalarımızı da soralım, onları da Rabbimizden şifa dileyelim. Yine uzakta olan akrabalarımız, dostlarımız varsa onları da ihmal etmemek gerekir. Onları da hiç olmazsa bir telefonla dahi olsa onların bayramlarını tebrik edelim. Malumunuzdur ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da yetim olarak dünyaya gelmiş ve annesini de 6 yaşlarında kaybetmiştir. Özellikle biz Müslümanlar olarak bayramlarda yetimleri ve öksüzleri de unutmamamız lazım. Onların başını okşamamız lazım, onlara merhamet etmemiz lazım. Onlara babalarının kaybını göstermemek, babalarının kaybetme hissini onlara yaşatmamamız gerekmektedir. Bakın Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şeriflerinde buyuruyor, kim bir yetimin başını okşarsa onun saçındaki tüy kadar sevap alır diye Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyurmaktadır. Tabi yine bayramlarda maddi olarak da yetimlerimizi, öksüzlerimizi sevindirmemiz lazım. Varsa ihtiyaçlarını Onların ihtiyaçlarını gidermek lazım. Varsa evlerindeki ihtiyaçlar giyim noktasında bayramdan önce de özellikle tüm Müslüman kardeşlerimiz çevresindeki yetim ve öksüzlerin de ihtiyaçlarını gidermesi gerekir. Rabbim bu bayramı İslam aleminin kurtuluşuna ve vahdetine vesile kılsın. Özellikle Gazze'deki kardeşlerimizin kurtuluşuna ve Mescid-i Aksa'nın hürriyetine bu bayramı Rabbimiz vesile kılsın.